Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız fakat nasıl parkur yapıldığını öğreteceğim. Bu arada yanımda Altan var. Altan, ne söylemek istersin?
Oğlum parkur neden yapıyoruz?
Ya parkur yapmayacağız. Parkur alacağız işte.
Parkuru nasıl alacağım? Parayla mı alacağım?
Ya dur, hayır, ben bedava yapmayı biliyorum.
Nereden biliyorum?
Dur, bak bak bak. MCP Master yazıyoruz arkadaşlar.
MCB Master ne arkadaşlar?
Sonra M for Minecraft P'ye basıyoruz.
Mego Minecraft.
Ya sus bir ya.
Oğlum sen bir sus ya. Kanka şarjı var mı telefonun?
Var, sus. Arkadaşlar ben hemen bir şeyler silip
Arkadaşlar çok saçma bir şey yapıyoruz valla.
Arkadaşlar ben hemen bir şeyler silip geliyorum ya.
Parkur neden?
Evet arkadaşlar, sorunu çözüp geldim. Hemen yükleyelim. Hemen indirsin. Arkadaşlar indirene kadar, ama indirdi zaten, boşverin, bir şey yapmayalım. Arkadaşlar bu arada Altan'la birlikte daha ilk kez video çektiğimiz için biraz heyecanlı. Çok heyecanlı.
Nereden biliyorum? Belki heyecanlıyız.
Tamam, boşver. Buradan arkadaşlar parkur yazıyoruz buraya. Buraya zor zor parkur.
Parkur yazalım. Hani bazı videolarda çekiyorlar ya, onun gibi zor parkurlar yapalım kanka.
Parkur. Parkur. Buradan search. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu çek, şey yapalım lan.
Eğer oradan olmuyorsa ya bir sus ya. Hayır. Ben parkur yapacağım.
Foto falan yapalım kanka.
Arkadaşlar işte böyle The Maze diye bir yerler var. Biz hemen önümüze ilk çıkanı yapalım. Sonra ben video dışı Altan'la biraz parkur yapacağım. Eğer video dışı hiçbir şey yapmamı istemiyorsanız yorumlarda yazın ama bugünlük yapmam lazım. Onu da söyleyeyim. Tamam arkadaşlar, şimdi Minecraft, ama Minecraft'ınız Minecraft ve gerçek Minecraft olmalı. Bu arada benim Minecraft nasıl yüklenir diye bir videom var. Onu da benim kanalımdan yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan en aşağı inin.
Kanka bayağı bir bölüm açmışsın sen ya.
Evet kanka.
Hı.
The Maze arkadaşlar. En altta çıkar zaten. Hemen <coughs> bunun böyle Türkçe yapanları da var. Hemen şuradaki şeyleri alın.
Aa, çok güzel çıktı.
Arkadaşlar hele biz bunu yapalım.
Kanka çok aynı şeyler çıkıyor ama. Böyle şey mi olur?
Şu zırhları da giyelim bu arada. Tamam. Çık. Burada ne var?
Yine aynı şeyler çıkıyor. Allah'ım yarabbim. Kanka demir.
Ah, demir kılıç. Şunları bırak.
Şunları al ama yine de bir tane alalım. Şimdi arkadaşlar buradan çıkmaya çalışalım.
Ne olur ne olmaz.
Bir de arkadaşlar böyle çok güzel yapmışlar. Kıramıyorsunuz filan. Kırsaydınız zaten. Burada ne yazıyor? 1 2 1 artı 2.
Biraz.
O ne lan?
Biraz. Kanka ne?
Oğlum çok gerçekçi lan. Şöyle demir kılıncı da Iron Sword'u da alalım.
Kanka.
Eğer yapamazsam arkadaşlar videoyu keseceğim. Ondan sonra başka bir bölüm zaten parkur bölümleri çekeceğim artık.
Kanka çıkmaz sokağa girdik ya.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir olay yapacağım. Bir dakika. Böyle olmaz mı? Şuradan üstten bakarız diye düşündüm. Aynen böyle üstten bakarız değil mi?
Aynen.
Tamam.
Bak orada chest var.
Aynen. Gördüm. Neredeydi o chest? Ha, tam şurada.
Aa.
Tam şurada. Şurada. Ha. Oh ya ama var ya. Alamıyorum. Arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Abi parkuru neden yapamıyorsunuz diyenler demeyin. Bayağı park.
Kanka orada yanında chest var.
Yok ilk yok chest değil o tabela. Evet çıkıyor çok iyi şu anda.
Arkadaşlar ben de Efe'ye yardım ediyorum.
Şu mesajları. Evet arkadaşlar çık. Aha chest, aha chest. Dur şöyle tıkla.
Oo demir.
Oo.
Demirleri al kanka, demirleri demirleri.
Arkadaşlar şöyle alalım.
O çok güzel. Şanslı çıktı arkadaşlar şansımıza. Çok şanslı.
Şöyle evet.
Kanka
Galiba bitireceğiz. Az kaldı.
o morfillerin adı neydi unuttum ya.
Şey
Neydi?
neydi? Obsidian.
Aynen obsidiyen ne alaka ya?
Obsidian. Obsidian kanka, obsidian.
Onları neden koy? Aa bak. Herhalde yukarıda lan bu. Toprağı gördüm.
Şöyle hadi hadi hadi. Hadi ya lütfen. Hayır kardeşim. Çıkmaz sokakları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Böyle yoluna devam edeceğim. Şöyle. Aa, Creeper mı lan o? Creeper mı? Creeper.
Hayır! Zombi.
Yok yok lan değilmiş. Creeper. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar son anda paçayı iyi kurtardık. Dur bari alalım.
Nerede kaldı?
Lan
Demir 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 patla patla patla.
Allah, bak orada spawner var. Al spawner, ha spawner. Kır, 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 kır. Ay, ay, ay. Öldük arkadaşlar. Öldüğüm için oynamayacağım. Bu videomuzda bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Haber almayı unutmayın.